Herkese selamlar gençler. Bugün sizlere ara değer teoremini anlatmak istiyorum. Ara değer teoremi nedir? Öncelikle Türkçe şekilde ifade etmeye çalışalım. Üniversitede calculus dersinde, yani matematiğin bir alanında bir alt başlık olarak size bu teoremini gösteriyorlar. Peki Y K S ile bir bağıntısı var mı diye sorarsanız evet var arkadaşlar. Mesela bazı fonksiyon çeşitleri vardır arkadaşlar. Mesela der ki işte bu aralıkta bu aralık arasında en az bir tane kökü vardır veya işte birden fazla kökü var mıdır diye. Ya da mesela der ya işte açık parantez içinde iki ile üç aralığında en az bir tane kökü vardır gibi. İşte tam da bu fonksiyon tipleri arkadaşlar. O yüzden bu konuyu anlatma gereksinimi duydum. Lütfen ile beraber yazıp çizin arkadaşlar. Çok da fazla uzatmadan şimdi teoreme geçelim arkadaşlar. Fx fonksiyonumuz olsun şöyle. Fonksiyonu A B kapalı aralığında A B kapalı aralığında şöyle güzelce yazalım. A B kapalı aralığında sürekli olduğunu farz edelim. Farz edelim. Şöyle hemen tablolaştıralım. Öncelikle arkadaşlar mesela bizim F A değeri küçüktür F B olabilir değil mi? Böyle bir şey olabilir. Ya da ne olabilir? F A değeri büyüktür F B olabilir. Yani fonksiyonda A değeri B'den fonksiyonun içine attığımızda küçük olabilir ya da daha büyük olabilir. Eğer eşit olmadığını sayarsak. Şimdi arkadaşlar diyelim ki F A F B'den küçük olsun. Grafiğini hemen çizelim arkadaşlar. Ne olabilir diye. Şimdi arkadaşlarım şöyle A ile B'yi pozitif alalım. Mesela burası A olmuş olsun ve burası da B noktası olmuş olsun. Daha sonrasında F A F B'den küçük alsın diyor. Yani mesela diyelim ki F A değeri şöyle bir yerde olsun. Buraya F A diyebiliriz. Tam olarak bu noktadan geçecek arkadaşlar. F B değeri de F A'dan daha büyük olması gerekiyor. Yani bunun üstünde olan bir nokta olmuş olsun arkadaşlar. Şöyle hemen noktaları birleştirelim. Evet, buradan geçen bir fonksiyonumuz var. Daha sonra arkadaşlar ne dedik? A B aralığında sürekli olduğunu farz edecektik. Yani şöyle sürekli olan bir fonksiyonumuz var. E bu aralıkta arkadaşlar şöyle bir C değeri alalım mesela. Bizim bu C değeri nerede? Şöyle hemen eşitsizlik olarak belirtirsek şayet A küçüktür C küçüktür B olmak üzere F A, hani burası F A ya arkadaşlar, burası da neydi? Şöyle yazalım hemen. F B idi. F A küçük olması gerekiyor. Neyden? F C'den. Hani sürekli arkadaşlar öyle bir F C değeri vardır mecburen. Küçüktür F B değeri olması gerekiyor. Eğer bu yukarıdaki eşitlik sağlanıyorsa aşağıdaki de sağlanmak zorunda arkadaşlar. Yani öyle bir C değeri alacağım ki A ile B kapalı aralığında olacak arkadaşlar. F A küçüktür F C küçüktür F B eşitsizliğini sağlamak zorunda olur arkadaşlar. Bu şekilde hemen kutunun içine alalım. Daha sonra şu kısmı yorumlayalım arkadaşlar. F A'nın F B'den büyük olduğu durumu. Şöyle tekrardan eksenleri çizmiş olalım.
Şimdi değerli arkadaşlarım, F A daha büyük olsun diyor değil mi? Yani tam tersi yapalım. Şurası A noktası olsun. Burası B noktası. F A değeri daha büyük olacak. Yani daha yukarıda bir değer olsun. Şurası da F B'nin değeri olsun. Şöyle karalayalım içini. Burası F B'dir. Burası ise F A. Şöyle bir fonksiyonumuz olsun mesela. A B aralığında sürekli olduğunu bize söylemişti arkadaşlar. Tanımda bu şekilde söyledi bize. Daha sonra A ile B kapalı aralığında şöyle bir C değeri alalım. C değerine baktığımda aslında sürekli olmak zorunda. Çünkü A B aralığında sürekli, yani C'nin bir değeri var arkadaşlar. C'de tanımlı olduğunu biliyorum. Daha sonra şöyle yapalım. A küçüktür C, o da küçüktür B olduğunu görüyorum. Daha sonrasında F fonksiyonu içine bakalım. Yani F A değeri en büyük olduğunu görüyorum. Bu da büyük olmalı. Neyden? F C'den. Büyük olmalı F B'den. Bu şekilde bir eşitsizlik olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer yukarıdaki şart sağlanıyorsa aşağıdaki de sağlanmak zorundadır. Eğer ki A B aralığında sürekliyse tabii ki. Şimdi arkadaşlar evet, küçüktür ve büyüktür olan durumlarını inceledik. Peki eşit olsaydı? Şöyle sağ kısımda hemen eşit olduğu durumu da inceleyelim. Şöyle tekrardan koordinat sistemini çizdim arkadaşlar. F A ile F B eşit olsun diyor. Burası A noktası olsun. Burası B noktası olsun. Şöyle görüntüleri aynı olan bir nokta olduğunu söyleyelim. Negatif veya pozitif olduğu hiç fark etmiyor bu arada arkadaşlar. Tam olarak bu noktadan geçiyor ve bu noktadan geçiyor. Burasının zaten F A eşittir F B olduğunu biliyorum. Daha sonra arkadaşlar ben A B kapalı aralığında bir C değeri alırsam şayet şöyle A küçüktür C küçüktür B. Ben şimdi fonksiyonlara bakınca arkadaşlar F C değeri de mecburen F A eşittir F B eşit olmak zorunda değil mi? Evet. Yani arkadaşlar A küçüktür C küçüktür B dedik ya, fonksiyon içine bakınca da şöyle siyah rengimi alayım. F A eşit olması gerekiyor. Neye? F C'ye. Bu da eşit olmalı arkadaşlar F B değerine. Bunu da hemen şöyle dikdörtgen içine almış olalım. Bu üç durum mevcuttur arkadaşlar. F A veya F B aralığında hangisi küçük, hangisi büyük veya eşit mi? Bu üç durum üzerinden incelememiz gerekir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ara değer teoremi ile bir denklemin köklerinin varlığının ispatlanmasını yapalım mı? Yapalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tekrardan yazalım mesela. Bizim fx fonksiyonumuz var. Şöyle fx bir fonksiyon ve arkadaşlar bu fx fonksiyonu şöyle köşeli, yani A B kapalı aralığında sürekli olduğunu yazalım.
Bu fonksiyon A B aralığında sürekliymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım A B kapalarında sürekli ya. Biz F A ve F B değerlerine bakıyoruz. Şöyle yapalım. Mesela bizim F A değerimiz var. Tamam. Bu F A değeriyle ben F B değerini çarparsam şayet, eğer ki negatifse en az bir kökü olmak zorundadır derim. Neden? Şöyle hemen ispatını yapalım. F A değeri negatif olduğunu farz edelim. F B değeri ise pozitif olduğunu veya F A değeri pozitif olursa F B değeri negatif olursa bu eşitsizlik yeniden sağlanır. Peki arkadaşlar şöyle ilk öncül için oluşan grafiği şöyle bir tane örnek üstünde gösterelim mi? Şöyle grafiği tekrardan çizdim. Daha sonrasında bize F A'nın negatif olduğunu söylemiş. Yani mesela burası A olsun, şurası da B noktası olsun. A noktasının değeri negatifmiş. Şöyle negatife giden bir sonuç olsun arkadaşlar şöyle. Daha sonra F B'nin sonucu ise ilk duruma göre pozitif olduğunu söylemiş bize. O da şurası olduğunu farz edelim. Eğer ki A B aralığında sürekli ise arkadaşlar mecburen ne olacak? Bu iki noktayı birleştirdiğim zaman şöyle bir fonksiyon olmak zorunda. Veya bir tane kök tek olmak zorunda değil bu arada. Şöyle bir şey de olabilir mesela. Yani en az bir tane kökü olabilir demek istiyorum. O halde arkadaşlar mesela bir tane olduğunu farz edelim. Şöyle bizim fonksiyonumuz bu şekilde olsun. Daha sonra şöyle x eksenini kesmek zorunda mı? Evet, en az bir defa kesmek zorunda. Mesela bir defa kestiğini farz edelim ve bunu da c değeri diyelim. A küçüktür C küçüktür B değeri oldu. Aynı zamanda bu C değeri fonksiyonda ben yerine yazdığımda F C eşittir sıfır oldu. F C eşittir sıfır değerini sağlayan bir C değeri vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ilk öncülün ispatıydı. Şimdi ikinci öncülü düşünelim. Eğer artı eksi olsaydı şayet şöyle grafiği tekrardan çizelim. F A değeri pozitif olduğunu sayalım. Mesela burası A değeri. Şöyle F A'nın değeri de şurası olsun, pozitif değer. B değeri de burada olsun arkadaşlar. Ve F B'nin değeri de bize negatif almamız isteniyor. Şöyle. Daha sonra bu iki noktayı birleştirmemiz gerekiyorsa eğer ki ve A B kapalı aralığında sürekli olan bir fonksiyon olduğunu söylemişti bize başta. Eğer ki A B kapalında sürekli ise bizim bu fonksiyonumuz x eksenini en az bir defa kesmek zorunda. Ve bu kesen noktası da yeniden C olsun. C değeri fx fonksiyonu içine attığımda F C değeri mecburen sıfır olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Yani böyle bir C değeri en az bir tane vardır. Ara değer teoremi tamamen bundan ibaretti arkadaşlar. Çok da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Artık soru çözümlerine geçelim. Şöyle ilk sorumuzla başlayabiliriz. Lütfen şu anda videoyu durdurun ve çözümü yapmaya çalışın arkadaşlar. Nereye kadar gelseniz de o sizin için kârdır. Bunu da unutmayalım lütfen.
Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Bize bir tane fonksiyon vermiş arkadaşlar. X küp eksi beş x artı iki eşittir sıfır fonksiyonunun bir ile üç kapalı aralığında en az bir tane kökü olduğunu ispatlayın. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu bir ile üç kapalı değil. Mesela burada A ile B kapalı aralığında verseydi şayet. Bu kapalı aralığında öncelikle sürekli mi diye bakardım. Hani şöyle bir fonksiyonumuz var ya, burası A değeri, burası da F B değeri, hani bu aralıkta sürekli mi diye bakmamız gerekiyor. Peki arkadaşlar, yani bir ile üç kapalarında sürekli mi? Öncelikle bu her x reel sayısı için sürekli olduğunu görüyorum. Neden derseniz arkadaşlar, paydayı tanımsız yapan veya köklü ifade varsa içinde tanımsız yapan bir ifade var mı? Yok. Direktmen polinomik bir ifade. E bütün polinomik ifadeler de arkadaşlar bu fonksiyonlarda ne olmak zorundadır? Her x elemanı reel sayı içindedir. Sürekli olmak zorundadır. Yani A ile B kapalı aralığında sürekli olduğunu, A ile B kapalında sürekli ya arkadaşlar. Şimdi A ile B kapalında sürekli, evet, ama şöyle bir şartımız vardı hani F A değeri ile F B değerinin çarpımı negatif olsun ki, yani birisi negatife gitsin, birisi pozitife gitsin ve x ekseni kessin mecburen. En az bir tane x değeri olsun demek istiyorum. Yani hangisi eksi hangisi artı hiç fark etmez arkadaşlar. Ama çarpımı negatif olsun ki en az bir tane x değeri x eksenini kessin bu aralıkta. E peki arkadaşlar bunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. A'yı bir al demiş, B'yi de üç al demiş. Yani şöyle F bir değerini bulalım öncelikle. X yerine bir yazıyorum. birin küpü. Şuradan bir gelir. Eksi beş artı iki. Yani üç eksi beşten eksi iki değerine ulaştım. Yani negatif buldum arkadaşlar. Daha sonra ne yapalım? F üç değerini elde etmeye çalışalım. Şöyle x yerine üç yazayım. üçün küpünü aldım. yirmi yedi. üç çarpı beş eksi on beş artı iki. Buradan yirmi dokuz on beşten çıkardığımda ne yapar arkadaşlar? on dört değerine ulaşırız. Şöyle güzelce yazalım. on dört değeri de pozitiftir arkadaşlar. Yani buradan ben ne anlamış oluyorum? Birisi negatif, birisi pozitif. Çarpımları negatiftir. Yani şöyle yazalım. F bir değeriyle çarpı F üç değeri negatif çıktı. Grafik üstünde gösterirsek de şayet şöyle aşağı doğru kaydıralım arkadaşlar. Şöyle grafik üstünde gösterelim. Şurası bir noktası olsun. Şöyle. Burası da üç noktası olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar F birin değeri neydi? Kaç bulmuştuk? Eksi iki. Yani şöyle aşağı doğru kaydırdım. Burası eksi iki noktası. Tam olarak bu noktadan geçiyor. Daha sonra F üçün değerine bakıyorum. on dörtmüş. Yani pozitif bir değer arkadaşlar.
Şöyle buranın da on dört olduğunu söyleyelim. Tam olarak şu noktadan geçiyor. E bu iki nokta aralığında sürekli olduğunu söylemiştim yukarıda. Zaten her x reel sayısı için sürekliydi. E mecburen burada x eksenini bir defa kesmek zorunda değil mi? Evet. Yani bizim fonksiyonumuz şuna benzer olabilir. Ya da mesela işte bu şekilde birden fazla defa da kesebilir. Ama anlamış oluyorum ki en az bir defa bu şekilde kesmek zorundadır. Yani burada bir tane c değeri vardır ki bu c değeri öyle ki bizim fx fonksiyonu içine attığımızda mecburen sonucu sıfır olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Böyle bir c değeri vardır. Bize ne diyordu? En az bir kök olduğunu ispatlayınız. Evet, bu şekilde ispatlamış olduk. Çok da fazla uzatmadan arkadaşlar hemen ikinci sorunun çözümüne geçelim. İkinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş arkadaşlar. X üzeri dört eksi üç x eksi bir fonksiyonunun bir ile iki aralığında bir tane tek kökü olduğunu ispatlayınız. Yani öncelikle en az bir tane kökü olduğunu ispatlayacağız. Daha sonra türev yardımıyla ne yapacağız? Sadece bir tane kökü olduğunu ispatlayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle en az bir tane kökü var mı? Hangi aralıkta? bir ile iki kapalı aralığında. Şimdi arkadaşlar fonksiyona baktığımızda her x reel sayısı için sürekli mi? Evet. Çünkü tanımsız yapan bir ifadesi yok. Yani süreklilik şartı, şöyle yazalım. Süreklilik. Evet, süreklilik var arkadaşlar. Peki süreklilik varsa şöyle A B kapalarında evet sürekli. Süreklilik var ama şöyle f fonksiyonu içinde ben F A'yı attığımda daha sonra F B değerini attığımda ve bu iki ifadeyi çarptığımda eğer negatif bir sonuç buluyorsam bu aralıkta en az bir tane kökü vardır derim. Peki bu hangi aralıktaydı? bir ile iki aralığında. Yani şöyle yazalım. bir ile iki aralığında evet sürekli ama daha sonra F bir değerine ulaşalım. Çarpacağız. F iki değerine ulaşacağız. Negatif mi bakacağız arkadaşlar. Şöyle F bir değeri bir üzeri dört buradan bir gelir. Eksi üç, eksi bir. Yani şu kısımdan ne geldi arkadaşlar? Eksi üç olarak bulundu. Negatif bulundu. Peki ya F iki değeri? F iki değerini şöyle hemen iki ayırdım. F iki değerine ulaşalım arkadaşlar. X'en iki yazdım. on altı, eksi altı, eksi bir. Yani bunun sonucu arkadaşlar kaç geliyor şuradan? Artı dokuz olarak bulunuyor. Yani birisi negatif, birisi pozitif geldi. Kısacası çarpımı negatif geldi arkadaşlar. Şöyle yazalım, küçüktür sıfır geldi. Grafik üstüne gösterirsek de şöyle hızlıca gösterelim. Şöyle aralığımız bir ile iki kapalı aralığında değil miydi arkadaşlar? Evet. Yani şöyle burayı bir olarak gösterelim. Daha sonra şu noktayı da iki olarak gösterelim. E, F birin sonucu kaç bulmuştuk? Eksi üç bulmuştuk. Şöyle negatif bir değer bulduk yani. Şurası eksi üç noktası olsun. Tam olarak şu noktadan geçiyor. Daha sonra F ikinin sonucuna bakıyorum. dokuz olarak bulmuştuk. Yani pozitif bir değer bulduk arkadaşlar.
Şöyle burası da dokuz değeri olmuş olsun. Ve tam olarak şu noktadan geçecek. Daha sonra arkadaşlar bizim fonksiyonumuz bir ile iki kapalarında sürekli arkadaşlar. Yani şöyle en az bir defa x eksenini kesecek. Ama biz demiş ki bir tane kökü olduğunu ispatlayacağız. Yani bunun sadece bir defa kestiğini göstermem lazım. Mesela şu anda bizim fonksiyonumuz şöyle bir şey de olabilir. Şöyle gösterelim hızlıca. Bu şekilde de olabilir. üç defa da olabilir. Ama sadece bir defa mı diye ispatlamamız gerekir. Onu nasıl ispatlayacağız arkadaşlar? Türev yardımıyla. Nasıl türev yardımıyla? Mesela şöyle anlatalım. Bizim fonksiyonumuz şayet şöyle bir şey olsaydı. Şöyle yeşille göstereyim. Şöyle bir fonksiyon olsaydı. Bizim tepe değerlerimiz olurdu. Yani ekstremum noktalarım olmaz mıydı? Olurdu. Bakın iki tane oldu. Bizim fonksiyonumuz mesela şöyle bir şey olsaydı şayet. Bakın bir tane burada, iki, üç ve dördüncü ekstremum noktam olurdu. Yani arkadaşlar bizim burada bir sürü ekstremum noktam olmaz, olması gerekirdi. Ama bizim eğer bir defa x ekseni kesseydi şayet o zaman ne olurdu? Ekstremum noktası olmazdı. Ekstremum noktasını da buluruz türev yardımıyla. Yani bunun hemen öncelikle bir türevini alayım arkadaşlar. Şöyle f türev x diye aldım. dört x küp eksi üç olarak alındı. Şimdi arkadaşlar burada hani türevini aldık ya. Bizim x aralığımız neydi? bir ile iki aralığında değil miydi? Evet. Şöyle x'in aralığını yazıyorum. bir ile iki aralığında x değerlerine bakıyorduk. Daha sonra türev için şu ifadeyi elde etmeye çalışalım. Öncelikle her tarafın şöyle üçüncü dereceden ifadesini alalım arkadaşlar. X küp elde etmek için şöyle birin küpünü aldım. bir küçük eşittir. X küp geliyor. Daha sonra ikinin küpünü aldım. sekiz. Ne ile çarp diyor? dört ile çarp diyor bana. Ne yapar? dört x küp küçük eşittir. dört ile çarptım dört. Üst sınır ise dört çarpı sekizden otuz iki değerine ulaşırım. Daha sonra bana eksi üç çıkar diyor. Yani dört x küp eksi üç değeri şöyle hangi aralıkta? dörtten üç çıkarınca bir değeri, otuz ikiden üçü çıkardım. Kaç yapıyor? yirmi dokuz. Yani arkadaşlar şöyle biraz aşağı doğru kaydıralım. Bizim bu sonuç ne o yani? Bizim bu sonucumuz f türev x'e eşit değil mi? Evet. Hemen yerine yazalım. bir küçük eşittir f türev x. Bizim bu türevimiz arkadaşlar bir ile yirmi dokuz kapalı aralığında çıktı. Yani türevinin sonucu her zaman pozitif çıkmadı mı arkadaşlar? Evet, sürekli artı çıktı. Şöyle gösterelim. Mesela bizim türev işaret tablosuna baktığımızda arkadaşlar sürekli artı artı çıkıyorsa şayet, e o zaman sürekli artı çıkarsa nasıl olur arkadaşlar? Şöyle her zaman artı yukarı doğru gitmez mi? Evet. E burada bir tepe değeri var mı veya arkadaşlar Tepe veya çukur değeri oluştu mu? Hayır. Mesela diyelim ki burası aşağı doğru olsaydı, yani şurası eksi olduğunu farz edelim şöyle. Şunu sileyim. Eksi olduğunu farz edelim. Burada ne olurdu? Şöyle bir tepe değeri olurdu. Ya da arkadaşlar şöyle aşağı doğru gidip de şöyle yukarı doğru gitseydi burada ne olacaktı? Şöyle bir çukur oluşmuş olacaktı. Ama bunlar değil arkadaşlar. Bizim nasıl olması lazım grafiğimiz? Şöyle ikisi de artı olduğundan dolayı şöyle yazalım. İkisi de artı olduğundan dolayı sürekli yukarıda gidiyor. Sürekli artan gidiyor bunun gibi. Yani mecburen sadece bir defa kesecek bu şekilde. Eğer ki diğer türlü olsaydı böyle gidecekti. Şöyle aşağı gidip tekrar ikinin şöyle görüntüsüne doğru gidecekti değil mi arkadaşlar? Yani o zaman ne yapacaktı? Bu şekilde iki tane ekstremum noktası olmuş olacaktı. Ama burada hiç ekstremum noktası yoktur. Yani sadece bir tane kökü olduğunu ispatlamış oluruz. Sadece bu şekilde olmuş olacaktır. Hemen son sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Her zamanki gibi lütfen videoyu durduruyorsunuz ve çözümü için uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Fx fonksiyonu verilmiş. Şöyle bir dördüncü dereceden bir denklem arkadaşlar. Daha sonra gx fonksiyonu verilmiş. Üçüncü dereceden bir denklem. Fonksiyonların x eşittir bir ve x eşittir iki değerleri arasında kesiştiklerini ispatlayınız. Şimdi arkadaşlar ilk başta gördüğümüzde ara değer teoremiyle ne alakası var diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle iki tane fonksiyonumuz olsun mesela. Çok da önemli değil. Şöyle bir şey olmuş olsun. Daha sonra bir tane daha fonksiyonumuz olsun. Şöyle bir tane daha noktasında teğet arkadaşlar. Bizim diyelim ki mesela şurası tam olarak bir apsisli, burası da iki apsisli olduğunu söyleyelim. Tam olarak bir ile iki kapalı aralığında eşit olduğunu göstermemizi istiyor. Yani arkadaşlar aslında çözüm yöntemimiz nasıl biliyor musunuz? Şu iki denklemi eşitleyeceksiniz. Daha sonra bir ile iki kapalı aralığında bir tane eşit ifade var mı diye ona bakacağız. Yani ara değer teoremine bakacağız. Birinci adım olarak arkadaşlar şöyle fx ile gx'i eşit olduğunu söylemem lazım. Yani eşitlemem gerekiyor bu noktayı bulmak için. E tamam, eşitleyelim. Fx yazayım hemen hızlıca. X üzeri dört eksi beş x artı bir değeri eşittir. Gx ise şöyle iki x küp eksi dört x kare artı altı. Bu ifadeyi ne yapayım arkadaşlar biliyor musunuz? Sol tarafa atayım ve bir tane fonksiyon uydurayım şöyle h diye. Hx fonksiyonu yazıyorum şu anda. Şunun sol tarafa atılmış hali. Yani hx aslında fx eksi gx'tir. Şöyle yazalım. X üzeri dört eksi beş x artı bir var. Yanında şöyle eksi iki tane x küp artı dört tane x kare eksi altı. Şurayı hemen şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. Artı bir ile şuradaki eksi altı ne yapar? Eksi beş yapar. Şuraya eksi beş olarak yazalım. Tamam, bu şekilde düzenlemiş olsun. Şunu şöyle biraz sol tarafa çekmiş olayım arkadaşlar. Tamam.
Şöyle sol tarafta biraz dursun arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle aşağı doğru inelim. Bizim hx fonksiyonu evet elimizde var. Daha sonra hangi aralıkta diyordu bana? Şöyle soruyu okuyayım tekrardan. X eşittir bir ve x eşittir iki aralığında. Yani şöyle aşağı doğru indirdim. Bizim bu aralıkta bakalım bir ile iki değerleri nasıl işliyor? Yani bir değeriyle iki aralığında eşit olan bir nokta var mı? Ona bakacağız. Şöyle yapalım. F bir değerine ulaşalım. F bir eşittir bir. Buradan eksi beş, eksi beş gelir. Daha sonra eksi iki artı dört. Şöyle yapalım. Eksi beş, eksi beş buradan eksi on, eksi on iki. Şunu çıkardım. Eksi sekiz. Bir tane daha çıkardım. Eksi yedi gelir. Yani şöyle negatif bulundu arkadaşlar. Şöyle. iki üzeri dört, on altı. Şöyle eksi on gelir. Eksi beş. ikinin küpü aldım sekiz. Şöyle eksi on altı gelecektir. Artı ikinin karesi dört. dört ile çarptım. on altıya ulaştım. on altı ile eksi on altı birbirini götürecektir. Buradan eksi on beş artı on altı daha. Yani bunun sonucu ise bir gelir arkadaşlar. Yani pozitif olarak bulundu. Şöyle koordinat sistemini çizmiş olursak şayet hx fonksiyonu çizmiş olursam bir ile iki aralığındaki kısmı için. Bu arada arkadaşlar bir ile iki kapalı aralığında hx fonksiyonu da süreklidir. Onu söylemeyi unuttum. Neden sürekli derseniz fx bütün x reel sayılar için sürekli. Gx bütün reel sayılar için sürekli. Yani fx eksi gx de hx'e eşit olduğundan dolayı ve bunun sonucu da bütün reel sayılar için sürekli olmak zorundadır. Çünkü iki tane fonksiyonu sürekli olan fonksiyonu birbirinden çıkarıyoruz. Tekrardan sürekli olan bir fonksiyon elde ederiz. O halde arkadaşlar hx fonksiyonunu bir ile iki kapalı aralığında çizmeye çalışırsak. Şöyle bir ile iki aralığında olduğunu belirtelim. Daha sonra bu arada arkadaşlar şurada f diye yazmışım. Bunlar h olacak. Şöyle karıştırmışız bu kısmı. Şöyle bu kısım h olacak arkadaşlar. Şöyle karıştırmayalım. Daha sonra h fonksiyonunu bu aralıkta çizmeye çalışalım. h birin sonucunu ne bulduk? Eksi yedi bulduk. Yani şöyle yazalım. Burası eksi yedi olsun. Şu noktadan geçin. Geçsin. Daha sonra h ikinin sonucuna bakıyorum. bir olarak buluyorum. O da şurada olan bir noktamız olsun arkadaşlar. O da bu noktada olsun arkadaşlar. Tam olarak şu noktadan geçiyor. Daha sonra şöyle siyah rengimi alayım. Bu iki noktadan geçen ve sürekli olan, bu iki nokta arasında sürekli olan bir fonksiyonu çizmek istersem şayet. Şöyle bir fonksiyon çizmem gerekmez mi? Evet. Yani x ekseni kesmiş oldu. Buradaki x ekseni nedir aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki değerdir aslında. Yani tamamen farazi çizmiş oldum burada. Buradaki x ekseninden bahsettiğim şey buradaki eşit olduğu noktadır. Çünkü ben eşit olan fonksiyonuna baktım. Bu fonksiyon eğer x eksenini kesiyorsa bir tane en az değeri varsa e, o halde bu iki fonksiyonun eşit olduğu en az bir tane değer vardır.
Kesiştiklerini bu şekilde ispatlarız arkadaşlar. Ve bu şekilde ispatımız biter. Evet arkadaşlar, ara değer teoremini bu şekilde bitirdik. Çok da fazla uzatmayalım arkadaşlar videoyu. Eğer bu şekilde sandviç teoremi yani sıkıştırma teoremini anlatmamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.